İşte bu hasret yolculuğunda Hatip radıyallahu anh'ın tatlı diliyle dinlediği İslam daveti Hz. Mariye'nin kalbini aydınlattı. O daha Medine'ye ayak basmadan önce kalpten teslimiyetle Müslüman oldu. Bu durum inancın coğrafya ve statü tanımadığına dair tüm ümmete verilen güçlü bir mesajdı. Medine'ye vardıklarında güzel, zeki ve çalışkan olan Hz. Mariye'yi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine eş olarak seçti ve onu azat ederek nikahladı. Kız kardeşi Şirin'i ise şair Hassan bin Sabit radıyallahu anh'a hediye etti. Hz. Mariye radıyallahu anh'a diğer hanımların evlerinden ayrı olarak Medine'nin Avali bölgesindeki bir eve yerleştirildi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onu her gün ziyaret etmesi yabancı bir memleketten gelen bu mübarek kadına gösterilen yüksek şefkat ve değerin göstergesiydi. Bu gönül almanın ve kimsesizliğe sahip çıkmanın ne kadar büyük bir takva olduğunu gösterir. Hz. Mariye radıyallahu anh'ın hayatındaki en büyük şeref onu Hz. Hatice'den radıyallahu anh'a annemizden sonra Efendimiz'e erkek çocuk veren tek hanım yapacak olan nimete nail olmasıydı. Hicretin 8. yılı Zilhicce ayında Hz. Mariye annemiz nur topu gibi bir erkek evlat dünyaya getirerek bu şerefi elde etmiştir. Çocuğa peygamberlerin atası İbrahim Aleyhisselam'ın adı verildi. Bu doğum Hz. Mariye'yi hukuken hür sayılan Ümmü Veled yani çocuk annesi makamına yükseltirken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ona gösterdiği yoğun sevgi başta Hazreti Ayşe radıyallahu anha olmak üzere diğer annelerimizde insani bir kıskançlık uyandırdı. Onun Mısırlı Hazreti Hacer'in hikayeleriyle teselli bulması kaderin ve annelik hüzünlerinin asırlar boyu nasıl ortaklaştığını gösterir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu çok sevdiği oğlunu sık sık ziyaret eder, kucağına alır, öper ve okşardı. Hazreti Mariye radıyallahu anh'ın annelik mutluluğu Rabbimizin takdiriyle çok kısa sürdü. İbrahim daha yaklaşık 2 yaşını doldurmadan hastalandı. Onun can verme anı ise bütün kalpleri hüzne boğdu. Oğlu can verirken onu kucağına alan şefkat peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Onun ağladığını görüp buna şaşıranlar neden ağladığını sorduğunda Efendimizin verdiği cevap tüm insanlığa şefkat ve teslimiyet dersiydi. Bu Allah'ın kullarının kalbine koyduğu merhamettir. Göz yaşarır, kalp hüzünlenir. Fakat biz Rabbimizi razı etmeyecek bir söz söylemeyiz. Tevafuk bu ya, İbrahim'in vefat ettiği gün güneş tutulması oldu. Medineliler bu tutulmanın bu büyük üzüntüden dolayı olduğunu söyleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş de ay da bir kimsenin ölümü veya doğumu için tutulmazlar. Onlar Allah'ın ayetlerinden birer ayettirler diyerek inançları düzeltti ve bu büyük alametin sebebini açıkladı. Bu olayda dahi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlık hüznüne rağmen batıl inançlara geçit vermeyerek ümmetini uyardı.